Doktor Selçuk Opan, Şanlıurfa Eğitim Araştırma Hastanesi'nde kardiyoloji uzmanı olarak görev almaktayım. Obezite günümüzde dünyadaki en önemli sağlık sorunları arasında yer almaktadır. Küresel bir pandemi gibi toplum sağlığını tehdit etmektedir. Obezite birçok hastalık için en önde gelen risk faktörüdür. Tip 2 diyabet, hipertansiyon, kalp damar hastalıkları, kolesterol yüksekliği, felç, uyku apnesi, karaciğer yağlanması, astım ve benzeri solunum problemleri, gebelik komplikasyonları ve adet düzensizliği, eklem kireçlenmesi olarak bilinen kas iskelet sistemi problemleri, obez bireylerde sık artan bir başlıca hastalıklardır. Bazı kanser türlerinin sıklığı yine obezite ile artmaktadır. Obezite önlenebilir kanser vakalarının sigaradan sonra en sık ikinci sebebidir. Obezite genel olarak bedenin yağ kütlesinin yağsız kütleye oranının aşırı artması sonucu boy uzunluğuna göre vücut ağırlığının arzu edilen düzeyin üstüne çıkmasıdır. Her bireyin günlük yaşamda yaşa, cinsiyete, yaptığı işe göre değişen bir enerji ihtiyacı vardır. Sağlıklı bir yaşam sürdürmek için alınan enerji ile harcanan enerjinin dengede tutulması gerekmektedir. Günlük alınan enerjinin harcanan enerjiden fazla olması durumunda harcanamayan enerji vücutta yağ olarak depolanmakta ve obezite oluşumuna neden olmaktadır. Günümüz teknolojisindeki gelişmeler yaşamı kolaylaştırmakla beraber günlük hareketi önemli ölçüde sınırlamıştır. Bu durum obezite oranlarını arttırmaktadır. Aşırı ve yanlış beslenme ile birlikte fiziksel aktivite yetersizliği obezitenin en önemli nedenleri olarak kabul edilmektedir. Obeziteyi belirlemek için yaygın olarak vücut kitle indeksi kullanılmaktadır. Bu formülle kilo boy oranı belirlenir. Ülkemizde her iki kişiden biri fazla kiloludur. Obezite oranı ise 3 kişiden birine kadar yükselmiştir. Sağlık Bakanlığımızca kamusal alanlarda 10 Mayıs 10 Temmuz tarihleri arasında kilo ve boy ölçümleri gerçekleştirilecektir. Kilo kontrolü konusunda toplumsal bir bilinç oluşturulması ve fazla kilolu bireylerin belirlenmesi planlanmaktadır. Bu bireylerin Sağlıklı Hayat Merkezi ya da aile sağlığı merkezlerine başvurusu sağlanarak beslenme danışmanlığı verilmesi planlanmaktadır. Obezite, sağlıklı yaşamın önünde ciddi bir engeldir. Kilonuzu kontrol edin. Fazla kilonuz kalbinize ve hayatınıza yük olmasın.